Ve kayıttayız. Cenk. Cenk şu anda nerede olduğumuzdan bir fikrin var mı? Ha? Cenk ses geliyor mu? Ne oldu?
Geliyor geliyor.
Ha? Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın ya.
İki dağın arasındayız.
İki dağın arasında.
Yavaş yavaş Tahtalıköy'e geçtik değil mi?
Tahtalı. <laughs> Hacı Tahtalıköy zaten istikametimiz değildi ki bizim.
İstikametimiz
Değildi. Burada koyunlar.
Tahtalıköy'ün içinden geçecektik ya.
Ha?
Tahtalıköy'den geçtiğimiz adım Tahtalıköy'dü.
Hayır ya.
Ya Tahtalıköy ya.
Yok böyle bir şey ya. Yaradan ne güzel yaratmış yemin ediyorum. Özene bezene.
Arkadaşlar bisiklet sürün, patlamadan uzak durun. Burayı patlatmazlar. Değil mi Enes?
<laughs>
Patlatmazlar kanka burayı.
Oğlum o zihniyet burayı bilmez, merak etme. <laughs>